Merhabalar, Güzel Yemekler kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir dolma tarifi yapacağız beraber. Kırmızı biber dolması, kıymalı, çok lezzetli bir dolma olacak. Başlayalım şimdi. Burada pirinçlerimiz var ve sebzelerimiz yıkanmış bir şekilde. İlk önce soğanı doğrayarak başlayalım. Soğanı ince ince doğruyoruz. Ne kadar ince olursa o kadar güzel olacak. İçinde kaybolacak. Tadını çok fazla hissettirmeyecek. Çünkü soğanı kavurmadan koyuyoruz. Soğan hazır. Pirincimizin içine koyalım. Şimdi bir tane küçük biber doğrayalım. Biberleri de koyalım. Şimdi bir tane domates doğrayacağız. Domatesimiz biraz büyük ama sanırım hepsini kullanacağım. Yaz domatesi güzel olur. Domatesleri de yine minik minik doğruyorum. İçinde hemen kaybolsunlar diye rendeleyebiliriz. Ama ben doğramayı tercih ediyorum. Domatesler hazır. Şimdi domatesleri de koyalım içine. Evet, şimdi maydanozları doğrayacağım. Ama hemen koymayacağım maydanozları. En son koyuyorum. Çok fazla karıştırırken ezilmesinler diye. Dolmayı en güzel yapan şeylerden bir tanesi bu yeşillikler. Bugün taze nanem yok. Taze nane olsaydı eğer taze nane de koyacaktım. Gerçekten çok yakışıyor. Hatta dereotu da olursa çok güzel olur. Maydanozumuz da hazır. Onu bir kenara alalım şimdi. Salçasını katalım. Çok az salça koyuyorum. Çünkü içinde bolca domates var. Yarım kaşık domates salçası. Çok azıcık da biber salçası koyuyorum renk vermesi için. Baharat olarak da tuz, nane bol miktarda, karabiber, pul biber ve kırmızı toz biber kullanıyorum. Az bir şey de zerdeçal koydum. Tat vermiyor ama faydalı diye ekledim onu da. Baharat dolmayı <laughs> dolma yapan şeylerden biridir. Bir de kıyma ekliyorum. Kıyma gerçekten tadını çok lezzetlendiriyor. Ama Biraz az kıyma bugün. Biraz isterseniz biraz daha ekleyebilirsiniz. Şimdi bunu güzelce karıştıracağım. Ama dur, karıştırmadan önce çok önemli bir şey unuttuk. Yağ ekliyorum. Zeytinyağı. Zeytinyağı bence dolmanın tadını çok güzel yapan bir şey. Evet, güzelce karıştırıyorum. İçinde kıyma olduğu için ve salçasının da her yerine karışması için çok iyi karıştırmam lazım. Güzelce karıştı. Maydanozlarımı da ekliyorum. Pirinci ne kadar koyduğumu söylemedim. Pirinci genelde biberlerin sayısına göre şey yapıyorum, ölçüyorum. Her biber için bir tatlı kaşığı pirinç olacak şekilde yapıyorum. Güzelce karıştıralım. Evet. Şimdi biberlerimizi doldurmaya başlayabiliriz. Bir tatlı kaşığı da kullanabilirsiniz biberleri doldurmak için. Şimdi hepsini dolduracağım. Evet, son dolmamı da doldurdum. Yayvan bir tencere tercih ettim biberler uzun olduğu için. Şimdi suyunu koyacağım. Suyunu koyarken özellikle dolma hazırladığım kabı tercih ediyorum ki şeyler, içinde kalan salçalar, yağlar hepsini boşa gitmesin, alsın diye. Şimdi ocağa koyacağım. Üzerini kapatalım. Kaynayınca altını kısacağım. Kaynıyor suyumuz. Biberler tatlı olduğu için suyuna da biraz tuz atıyorum. Altını kısalım. Kapağını kapatıp pişmeye bırakalım. Dolmamız pişti. Çok güzel oldu. Ben yanında cacıklı servis etmeyi tercih ediyorum. Eğer siz de denerseniz deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.